La tahzen. Üzülme. İnsanlar senin kalbini kırmışsa üzülme. Rahman biz kırık kalplerdeyiz buyurmadı.
Siz kimsiniz?
Bazıları Hüdavendigar, bazıları Mevlana der.
Duyduk ki Mevlânâ Celâleddîn Konya'daki en alim zatmış.
Geliyorlar Hüdavendigar. Yakıp yıkmaya, kan dökmeye geliyorlar. Allah aşkına mı? 72 millete bir gözle bakmayan, halka müderris bile olsa, hakikatte asidir. Cenge gidiyorsun. Kılıcının iki yüzü de keskin, bir yüzü düşmanına, öbür yüzü nefsine insin. Allah seni iki cihanda da muzaffer kılsın.
Mevlânâ Celâleddîn.